Kendi özgür ve hür iradem ile hiçbir baskı altında kalmadan seansımın, videomun çekilmesine, ses ve görüntü kaydının alınmasına ve bunların kullanımı ve her türlü yayın haklarımı veriyorum.
Allah razı olsun.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minâte sümme lem yetubu felehum azâbu cehenneme felehum azâbu harik. İnne batşe rabbike leşedîdün. İnne batşe rabbike leşedîdün. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minâte sümme lem yetubu felehum azâbu cehenneme felehum azâbu harik. Allah'ımızın gücü ve kudreti adına size emrediyorum. Sorduğum sorulara cevap verin. Aksi halde sizi öldürürüm. Yakma ayetlerinden geçerim, yakar öldürürüm. Sorduğum sorulara cevap verin, size yardım edeyim. Aksi halde biraz önceki vermiş olduğum acı size en hafifi gelir. Bu şekilde yaka yaka öldürürüm. Sorduğum sorulara cevap verin şimdi. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın gücü adına sana emrediyorum. Şimdi sorduğum soruya cevap ver. Sen kaç yaşındasın?
Bin.
Canlı konuş.
Bin.
Bin yaşındasın. Sen hangi dindensin?
Hristiyan.
Hristiyansın. Bu bedende kaç kişisiniz bu çocuğun bedeninde?
Sekiz.
Canlı konuş.
Sekiz.
Sekiz kişisiniz. Kaç kadın kaç erkeksiniz?
Dört erkek, dört kadın.
Dört erkek, dört kadın. En küçüğünüz kaç yaşında, en büyüğünüz kaç yaşında? Çabuk.
Kırk beş en küçük.
En küçük kırk beş. En büyüğünüz?
Bin.
En büyüğünüz bin yaşında. Sen neysin?
İfrit.
Canlı konuş.
İfrit.
İfritsin. Kaç yaşında bir ifritsin sen?
Bin.
Bin yaşında bir ifritsin. He?
Evet.
Peki buna neden geldiniz?
Büyüden.
Anlamadım.
Büyü.
Büyü. Büyüyü kim yaptı? Ne diye yaptı?
Çekememezlik.
He?
Çekememezlik. Çekememezlik. Haset.
Çekememezlikten, hasetten yaptı.
Evet. Ah.
Peki siz bu çocuğa neler yaptırıyorsunuz?
Ah. Her şey.
Neler yapıyor her şey derken?
Aklını tırlattıracağız biz bu çocuğun. Aklını, aklını alacağız başından. Aklını.
Aklını alacaksınız.
Ya.
Başka?
Öldüreceğiz.
Bunu.
Evet, bunu da öldüreceğiz. Az kaldı. Başarılı olacağız. Az kaldı.
Peki bu çocuk
Az, az, çok az kaldı. Götürdük ki. Öyle doktorlara götürdük. iki bin sekizden bu yana öyle doktorlara götürdük. Hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri çare bulamadı. Hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri.
hiçbirisi bir çare bulamadı buna.
Anasını ağlattı bu çocuğun. Anasını dünyada mahvetti bu çocuk.
<laughs> Vay be, vay anasını sayın. Sayın seyirciler, görüyor musunuz şu anda bir kardeşimizin daha musallatında gelen konuşmanın konuşmasında bak şeytan neler anlatıyor. Sen kaç yaşındaydın? Sen
Bin yaşındayım. Bin, bin.
sen bin yaşındasın.
Bin, bin, bin.
Bin yaşındasın. Evet, bin yaşında bir tane e, ifritle konuşuyoruz burada. Anlattıklarını görüyorsunuz Allah'ın izniyle.
Bu kadın neler yaptı biliyor musun o kadın bu çocuğa? Neler yaptı biliyor musun?
Heh.
Neler yaptı?
Neler yaptı? Peki e, siz bu çocukta aşağı yukarı ne zamandır bu çocuktaydınız?
yirmi sene. İki.
yirmi sene. O zaman geldiniz siz. Peki o zamandan bu zamana bunlar, buna neler yaptırıyorsunuz? Bu çocuğa?
Panik atak, depresyon, anksiyete bozukluğu,
Panik atak, depresyon, anksiyete bozukluğu,
takıntılı düşünceler, vesveseler hepsi korku, endişe, kaygı, intihar düşüncesi.
takıntılı düşünceler, endişe, kaygı, intihar düşüncesi, kas ağrıları görüyorsunuz arkadaşlar işte her türlü şeyi yapmaya başlamışlar zaten adam her şeyi. Size hep o mu, size hep o mu gönderdi?
Hala da yapıyor, hala, hala.
He?
Bitti.
O zaten büyü yapan da yaptıran da zaten perişan zaten.
Bitti, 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 bitti.
Onların işi bitti zaten. Bak büyü yapan da yaptıran da bitti diyor. Onların işi bitti zaten diyor. Direkt sizinle beraber cehenneme.
Ay, ne biçim yanacaklar ya.
Postalayacaklar, beraber yanacaksınız.
Oo.
Siz de yanıp yanıp gideceksiniz.
Abo.
Sizi bundan sizi, sizi bundan göndereyim artık.
Akılsız, akılsız kadın, akılsız var ya.
Gidin artık siz bundan. Allah'ımızın gücü ve kudreti adına şimdi size emrediyorum. Çıkacak mısın, çıkmayacak mısın?
Evet.
Canlı konuş.
Evet.
Canlı konuş.
Evet, evet, çıkacağım.
Çıkacaksınız. Şimdi hepsine de söyle, hepinize hazır olun, hepiniz çıkın gidin. Ben şimdi size okuyacağım, siz de çıkıp gideceksiniz. Allah'ımızın gücü ve kudreti adına. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Baya biraz terledik ama.
Evet hocam ya.
He?
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini şu anda?
Yorulmuş, yorgun hissediyorum.
Yorulmuş, yorgun hissediyorsun. İnşallah daha da iyi olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Bu şekilde. Bakalım bir. Tamamen. Şu an için bir sıkıntın yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne fetenul mu'minine vel mu'minâti sümme lem yetubu felehum azâbu cehenneme felehum azâbu harik. İnne batşe rabbike leşedîdün. Kaç yaşındaydın?
otuz beş.
otuz beş yaşındasın. <clears throat> Şimdi Evet sevgili kardeşlerim, şu anda bir kardeşimize daha elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Bundan sonra yapacaklar da var inşallah Allah'ın izniyle. Tövbeleri var. Bazı yapacak işlemleri var. Tövbe kitaplarımız falan var. Onları vereceğiz. Onları yapacaklar. Ondan sonra daha sonra daha da iyi olacak Allah'ın izniyle. Onun için şu an için biz elimizden geleni yaptık. Gerisi Allah'ımıza kalmıştır. Başka bir bölümde, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.